Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Beşiktaş'ta genç stoper dikkat çekiyor. Beşiktaş yeni sezon hazırlanırken kamptaki gençlerden Badra Cisse potansiyeliyle dikkat çekiyor. Fil dişi sahillerinde dünyaya gelen on dokuz yaşındaki stoper iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun başında altyapıya kazandırıldı. Pas yeteneği çok yüksek olan Cisse top kontrolünde de beklentilerin üzerine çıkıyor. Bu yılın Mart ayında ilk kez A takımla idmanlara çıkan genç futbolcuyla teknik direktör Valerian Ismael de yakından ilgileniyor. Beşiktaş'ın efsanesi Atiba ile bir yıl daha. Beşiktaş, Atiba Hutchinson ile yeni sözleşme konusunda anlaşma sağladı. Kısa süre içerisinde Beşiktaş'ın Atiba Hutchinson ile sözleşme imzaladığını duyurması bekleniyor. Atiba Hutchinson'ın siyah beyazlı kulüp ile bir yıllık sözleşme uzatıp kariyerinin son sezonunu yaşayacak. otuz dokuz yaşındaki Kanadalı oyuncu Dünya Kupası'nda ülkesinin formasını terlettikten sonra Beşiktaş ile de aktif futbol kariyerine noktayı koyacak. Atiba Hutchinson geçen sezon Beşiktaş formasıyla çıktığı otuz üç resmi maçta üç gol iki asistlik katkı sağladı. Kanadalı oyuncu iki bin on üç yazında P S V Eindhoven'dan Beşiktaş'a bedelsiz olarak transfer olmuştu. Atiba Beşiktaş formasını üç yüz yirmi beş resmi maçta terletip yirmi altı gol attı ve otuz yedi asist yaptı. Beşiktaş'tan Bakambu girişimi. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları sürerken daha önce Bursaspor'da forma giyen forvet oyuncusu Cedric Bakambu gündeme geldi. Fransız basınında Foot Mercato'da çıkan haberde Beşiktaş'ın otuz bir yaşındaki Bakambu için girişimde bulunduğu, ancak Bakambu'nun bu teklife olumlu geri dönüş yapmadığı ifade edildi. Kariyerinde ilk defa bir Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olmanın heyecanını yaşayan Demokratik Kongolu Yıldız'ın Marsilya'dan ayrılmak gibi bir niyetinin olmadığı ifade edildi. Haberde Bakambu'nun tutumunu gören Beşiktaş'ın da transfer için ısrarcı olmadığı belirtildi. Geçtiğimiz kış transfer döneminde Marsilya'ya katılan Cedric Bakambu çıktığı on iki lig maçında dört gol kaydetmeyi başardı.